Engellilerin ulaşımda hakları platformu üyeleri herkes gibi engelli bireylerin yaşamın tüm alanlarında katılımı için toplu taşıma araçlarının erişebilirliği şart diyerek haykırdılar. Malatya Merkez Postanı önünde bir araya gelen engellerin ulaşımda hakları platformu üyeleri engellilerin ulaşımda yaşadıkları sıkıntıları gündeme getirerek siyasilere taleplerini ilettiler. Platform üyeleri adına bir değerlendirme yapan engelli aktivist Ali Haydar Koyun, meclise sunulan kanun teklifine tepki göstererek şunları söyledi. Herkes gibi engelli bireyleri yaşamın tüm alanlarına katılımı için toplu taşıma araçlarının erişilebildiği şarttır. Kamuoyuna ivedi bir açıklama ve çağrı için bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Minibüslerde, turizm taşımacılığında, şehirler arası otobüslerde, ve gemilerde 2018 yılında ertelenen erişilebilirlik düzenlemesi hakkının 3 yıl daha ertelenmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun değişikliği teklifi sunulmuştur. Bir torba kanun içerisinde konulan bu düzenleme engelli bireylerin herkes gibi toplumsal yaşamın tüm alanlarına katılımının engelleyeceği için kabul edilemez. Ülke olarak kabul ettiğimiz ve taraf olduğumuz Birleşmiş Milletler engellerin haklarına ilişkin sözleşmenin dokuzuncu maddesinde belirtildiği gibi taraf devletler engellilerin bağımsız yaşayabilmelerini ve yaşamın tüm alanlarına etkin katılımını sağlamak ve engellerin diğer bireylerle eşit koşullarda fiziki çevreye, ulaşıma, bilgi ve iletişim teknolojileri ve sistemleri dahil olacak şekilde bilgi ve iletişim olanaklarına hem kırsal hem de kentsel alanlarda halka açık, bir tüm tesislere ve hizmetlere erişimini sağlamak için uygun tedbirleri alacaklardır. Evrensel bir insan hakkı olan erişim hakkını ertelemekle imzalamış olduğumuz Birleşmiş Milletler engellerin haklarına ilişkin sözleşmenin 9. ve bağımsız yaşama ve topluma dahil olma başlıklı 19. maddelerinin ihlal edilmesi göze alınmaktadır. Erişilebilirlik hakkı bütün hakları ön koşuludur ve erişim zincirini ilk halkasını oluşturmaktadır. Söz konusu toplu taşıma araçlarının erişilebilirliği için gerekli önlemlerin alınmasının ertelenmesi, kamuya açık alanları, konutları ve diğer hakların kullanılmasının olanaksız hale getirilmesi demektir. Sözleşmenin dördüncü maddesinin üçüncü bendinde belirtildiği üzere Taraf devletler bu sözleşmenin uygulanmasını sağlayacak yasalar ve politikaların geliştirilmesi ve yaşama geçirilmesiyle engellilere ilişkin diğer karar alma süreçlerinde engelli çocuklar da dahil olmak üzere engellilere onları temsil eden örgütler aracılığıyla sürekli danışacak ve etkin bir şekilde bu sürece dahil edeceklerdir. Söz konusu toplu taşıma araçlarının erişilebilirliği 3 yılda ertelemek istenirken hakkın esas öznesi olan engelli bireylere ve örgütlerine danışılmamış onayları alınmamıştır. Bu teklifi yasalaşması halinde sözleşme ve katılım hakkı bir kez daha ağır biçimde ihlal edilecektir. Biz aşağıda imdası bulunan engellilerin ulaşımda hakları platform üyesi ve bu açıklamayı destekleyen sivil toplum örgütleri, medya kuruluşlarını, duyarlı kamuoyunu ve mecliste grubu bulunan partileri bu yasa değişikliği teklifinin geri, al, geri alınması amacıyla sürdürdüğümüz mücadeleye destek olmaya çağırıyoruz.